Selam arkadaşlar. T R T Uyanış Büyük Selçuklu, Gönül Dağı, Masumlar Apartmanı gibi dizilerle reytinglere damgasını vurmuştu. Tabi bu dizilere Teşkilat dizisini de ekleyebiliriz. Teşkilat dizisinin yeni sezonu heyecanla bekleniyor. Bilindiği üzere Serdar karakterini canlandıran Çağlar Ertuğrul'un ayrılık iddiaları gündeme gelmişti. Çağlar Ertuğrul bu iddiaları yalanlamıştı. Oyuncu Deniz Baysal Yurtçu ise ekibin önümüzdeki günlerde toplanacağını duyurdu. Teşkilat kısa bir süre sonra sete çıkıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Uyanış Büyük Selçuklu dizisi sezon finali yaptı. Yani dizideki oyuncuların tamamen projeden ayrıldığı açıklanmıştı. Uyanış Büyük Selçuklu dizisi Alparslan dönemini anlatacak. Dizide Hasan Sabbah karakterini başarılı bir şekilde canlandıran Gürkan Uygun için yeni bir iddia ortaya atıldı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Uyanış Büyük Selçuklu'da performans gösteren e, Gürkan Uygun için e, yeni projelerden teklif geldiği açıklandı. Gürkan Uygun'a T R T'nin yine iddialı dizilerinden Teşkilat'ın teklif yaptığı öğrenildi. Uygun'un projeye en kısa sürede cevap vermesi beklenirken tabii hayranların da heyecanlandığını sosyal medyada görebiliriz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.